Sayın kursiyerler, 49. dersimize hoş geldiniz. Bu bölümde yol tarifi yapacağız arkadaşlar. Directions yönler demektir. Yol tarifi demektir. Evet. Solda bir kadın var arkadaşlar. Ve 3 tane soru soruyor ve sağdaki kadın da tarif ediyor. Evet. Hiç tanımadığınız birisine sokakta arkadaşlar soru sorarken excuse me ile diye başlıyoruz. Affedersiniz. How do I get to the river from here? Buradan nehre kadar nasıl gidebilirim? Veya diyor ki excuse me, do you know the way to the nearest bank? Affedersiniz, en yakın bankaya nasıl giden yolu biliyor musunuz? Excuse me, is there a bookshop near here? Affedersiniz, buraya yakınlarda bir yerde kitapçı var mı? Evet, sağdaki kadın diyor ki go straight on, dümdüz gidin. Straight dümdüz demek arkadaşlar. Dümdüz gidin. Cevap thanks very much. Çok teşekkürler. Cevap that's okay, no problem. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, directions yol tarifi demek. Excuse me, yolda karşılaştığınız, tanımadığınız birisine yol sorarken veya başka bir şey sorarken ilk önce söylemeniz gereken cümle affedersiniz. Near, yakın, nearest, en yakın, way yol demek arkadaşlar. Yol, yol tarifinden. Evet, go straight on, dümdüz git or keep going veya dümdüz gitmeye devam edin arkadaşlar demek. Go straight on, dümdüz git veya keep going, yürümeye devam et bu yol boyunca. It's about 10 minutes. Yaklaşık 10 dakika sonra orada bulunuyor gideceğin yer. Go along here, buradan dümdüz git and turn left. Sonra sola dön. The bookshop is opposite the Plaza Hotel. Kitapçı Plaza Hotel'in tam karşısında. Evet. Turn right at the cafe. Kafeden sağa dön. Then left into Abbey Road, into the değil, into Abbey Road. Sonra sola Abbey yoluna dön. And the bank is on your right. Ve bankada sağında kalacak.
İsterseniz bir daha okuyalım arkadaşlar. Go straight on. Dümdüz ilerle, dümdüz yürü. Veya keep going de diyebilirsiniz. Keep going. Yürümeye devam et, gitmeye devam et. It's about 10 minutes. 10 dakika sonra karşına çıkacak. Veya go along here. Buradan dümdüz devam et. And turn left. Sonra sola dön. The bookshop is opposite the Plaza Hotel. Kitapçı Plaza Otel'in tam karşısında. Evet, turn right at the cafe. Kafeden sağa dön. And then left into Abbey Road. Sonra sola Abbey yoluna dön. And the bank is on your right. Banka sağında kalacak. Evet, go along here. Dümdüz devam et. And take the second turning on the left. Sonra ikinci sokaktan sola dön. Take the second turning on the left. Soldaki ikinci sokaktan sola dön arkadaşlar. Evet. Okay. Cross the road at the traffic lights. Trafik ışıklarında, trafik lambalarında karşıya geç. Yolun karşısına geç. Then go straight on. Sonra dümdüz git. And it is the third turning on the right. Sonra sağdaki üçüncü dönüş, üçüncü sokak. There's a cinema on the corner. Köşede bir sinema var. Arkadaşlar, ben yol tarif ederken iki sol, üç sağ diyor şeklinde tarif ediyorum veya bir sol, birinci sol, ikinci sağ diye tarif ediyorum. O sol sağ derken, birinci ikinci derken arkadaşlar oradaki yollar var tabii ki sola veya sağa giden. Onlardan bahsediyoruz. Burada İngilizce'de onun adı turning arkadaşlar. Amerikan İngilizcesi de turn deniyor sadece. Second turn, take the second turn on the left. Soldaki ikinci sokaktan gir vesaire deniyor. Evet. Her cümlede bir tane yanlış var. Olmaması gereken kelime, bunların üzerini çiz diyor. Turn right into Duke Street. Streetlerde the kullanmıyoruz. The bookshop is kitapçı otelin karşısında. Of kullanılmaz arkadaşlar. Bunu siliyoruz. Opposite the hotel. Go straight on. Dümdüz ilerle. And keep going. Ve yürümeye devam et. To yok burada. Is there a cinema near here? Buraya yakın bir yerde sinema var mı?
It's on your left. Evet, side taraf demek ama tarafında demeye gerek yok. Turn to left diye bir şey yok. Turn left, sola dön and go straight on ve dümdüz git. It is the third road değil, sokak dönüşü değil, on the right. Sağdaki üçüncü sokaktan dön. Where is the most nearest mı? Evet, most olmaz zaten arkadaşlar. EST takısı almış. Nearest. En yakın postane nerede? Evet, şimdi diyor ki altı çizili harflerin telaffuzu aynı mı, farklı mı? Aynıysa S, same, farklıysa different, D yazacağız. Evet, örnek here, there. Evet, birisi ear, diğeri er diye bitiyor. Farklı. Cross, corner. Aynı. O ile ikisi de same. Third, turning. Aynı. Ö diye okunuyor. Second, I, opposite, farklı, different. Here, near, bunlar aynı, same zaten. Straight, way, ikisi de A arkadaşlar, same. Right, opposite, farklı, different. There, thanks. Evet, TH arkadaşlar başımızın belası, Türklerin en çok zorlandıkları. Evet, dişlerinizin arasından çıkacak arkadaşlar bu iki sessiz harf. There diyeceğiz veya thanks diyeceğiz. Hışırtılı bir ses duyacak s diye, thanks, there diyeceğiz. Aynı harf. Same. Evet. Bu alıştırmaları sevmiyorum ya. Bir sürü kelimeyi veriyor. Bunları bir araya getireceğiz. Evet, bakalım. Go along here, dümdüz git and turn right, sağa dön demiş. Evet, excuse ile başladığı için hemen onunla başlayabiliriz biz de. Excuse me. Affedersiniz. How do I get to the museum? Müzeye nasıl gidebilirim? Here, left, along and turn, go. <clears throat> Go along here, dümdüz git and turn left. Sonra sola dön.
Evet, yine excuse var. Excuse me, is there a post office near here? Buraya yakın bir yerlerde bir postane var mı? Excuse me, is there a post office near here? Buraya yakın bir yerde postane var mı? Evet. It is the third turning on the right. Sağdaki üçüncü sokaktan, sağdaki üçüncü sokakta arkadaşlar. It's the third turning on the right. Evet. Yine excuse var. Excuse me. Me. Do you know diye başlayacağız. Evet. Do you know? Do you know the way? Yolu biliyor musunuz? Yolu tarif edebilir misiniz? Şimdi yolu biliyor musunuz derken tuhaf oluyor. Gerçi denebilir ama yolu tarif edebilir misiniz? Do you know the way? Nereye? To the station. To the station. Gara, tren veya işte otobüs garına giden yolu biliyor musunuz? Giden yolu tarif edebilir misiniz? Evet. Cross the road. Yoldan karşıdan karşıya geç. Trafik ışıklarında, at the traffic lights. Trafik lambalarında karşıya geç, yolun karşısına geç. Cross the road at the traffic lights. Evet, burada ne diyor? Tek bir kelimeyle tamamlayın diyor. Turn left veya right. Take the second turning.
Thanks very much. Çok teşekkürler. It's on the, ne diyelim, left. Solda. Excuse me. Affedersiniz. Cross the road. Yolun karşısına geç. Keep going. Yürümeye devam et. Go straight on. Dümdüz git, ilerle. Go along here. Buradan doğru devam et. I want to go to the bank. Bankaya gitmek istiyorum. Do you know the way? Yolu tarif edebilir misiniz? <clears throat> Turn left at the traffic lights. Trafik ışıklarından sola dön. Evet. Complete the dialogues. Use the maps to help you. Evet. Sağ tarafta haritalar var. Bunları kullanarak yol tarif edeceğiz. Evet, kırmızı olan yerde birisi size soruyor. Excuse me, how do I get to the cinema from here? Affedersiniz, buradan sinemaya nasıl gidebilirim? Okay, go dümdüz git diyeceğiz. Go straight on and it's on the second, it's the second, oh no, the third, ikinci, pardon, üçüncü turning, sokak soldaki diyeceğiz. Left, on the left. No, the third turning on the left. Thanks very much. That's okay, no problem. Okay, sorun değil. Bir şey değil. Excuse me. Is there a post office near here? Burada yakınlarda postane var mı? Yes. Go along here. Buradan dümdüz devam et. And take the second turning. Evet, bakıyorum buradan gidiyor. Second turning on the right. Sağa döneceğiz. On the right. The post office is opposite the bank. Bankanın karşısında. Thanks very much. Thanks very much. That's okay. No problem. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, yönleri tarif ettiğimiz, yol tarifini yaptığımız bu dersimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki ders görüşmek üzere.